Merhaba, ben diyetisyen Neslihan Öztürk Aktepe. Kanalıma hoş geldiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü her perşembe saat tam 12.00'ı gösterdiğinde yeni bir video yayınlıyoruz. Ayrıca yorumlarda buluşalım. Beğendiğiniz, beğenmediğiniz her şeyi yazın. Bize sorular sorun. Bundan sonra ne anlatmamızı istiyorsanız işte onları bize yazın ki bilelim. Bugünün konusu yine sizlerden gelen istek var. Ayrıca ben kendi danışanlarıma baktığımda insülin direnci çok fazla görüyorum. İnsülin direncine en iyi gelen 5 tane besini anlatacağım bugün size. Şimdi insülin direncine geçerken şöyle bir rakamlara bakalım. Her iki kişiden bir tanesi kilolu. Her 5 kişiden bir tanesi de ayrıca insülin direnci. Avrupa ülkeleri arasında Türkiye hem obezitede bir numarada yerini alıyor hem de insülin direnciyle diyabet artışında birinci sırada yerini alıyor. Neden obeziteyi de söyledim? Çünkü insülin direnci ve diyabet obeziteyi getiriyor. Çünkü yağlandırıyor vücudu. Vücut yağlandıkça, obez oldukça insülin direnci ya da diyabet yoksa o da onu getiriyor. Yani ikisi birbirinden böyle mıknatıs gibi çekiyor. O yüzden insülin direncinin baş düşmanı egzersiz. Hatta hekimler şöyle öneriyor: insülin direnci ya da diyabeti olanlara her öğün yemek yedikten sonra 15-20 dakika bile olsa çıkın, açık havada tempolu yürüyün diyor. Hiç vaktiniz yoksa en ideal dönem akşam yemeğinden bir saat sonra çıkıp tempolu en az bir saat yürüyüşünüzü yapmak. Bütün gün yediklerinizin kan şekeri dalgalanmasını hop alıyor. Akşam yemeğinden sonra yapılan yürüyüş çok güzel bir seviyeye getiriyor. İnsülin direnci olanların glisemik indeks diyetini, yani kan şekerini yavaş yükselten diyeti uygulaması gerekli. Neslihanaktepe.com.tr'de zaten bunu bulabilirsiniz. Bunun dışında ayrıca Akdeniz diyeti sizler için çok uygundur. Ama bugün sayacağım 5 tane besin mutlaka hayatınızda olsun. 1 numara yoğurt. Yoğurt sizin vazgeçilmeziniz arkadaşlar. Çünkü yoğurt glisemik indeks, yani kan şekerini yükseltme hızı 0 olarak kabul edilen bir besindir. Tok tutar, metabolizmayı hızlandırır, yağ yakar. Şöyle 2-3 kaşık yoğurt aldınız. İçine ne katacaksınız? İkinci besin geliyor. Ben bu parmakları hiç yapamam. Şöyle mi yapsaydım? Dur, bu birdi, bu ikiydi. 2 yapıyorum. Ben <laughs> gülmeyin ya. Vallahi yapamıyorum. Bak bunda yapamadım. Şuna geçtim. Bu bir, bu iki oldu. Yulaf kepeği. Öyle burun kıvırıyorsunuz ya yulaf kepeğini. Kıvırmayın. Acayip tok tutuyor. Kan şekerini gerçekten çok güzel dengeye getiriyor. Yoğurdun içine yulaf kepeğini attınız.
Ayrıca bu sizi tok tutar dedim ya, kan şekerini de dengeler. O mis gibi sizi de mutlu eder. Yani mutluluk hormonunu salgılatanlardan bir tanesidir bu burun kıvrılan yulaf kepeği. Kattınız yoğurdun içine. 3 numara gelsin. Parmak böyle daha güzel oldu. Dur. 3 numara keten tohumu. Keten tohumu pankreası da korur, tok tutar, kan şekerini dengede tutar. Çünkü neden pankreası korur diyorum? İnsülin salgısı pankreastan olduğu için arkadaşlar. Ayrıca keten tohumu bu öğütülmüş olanları kullanın. Diğer çekilmemiş olanları önermiyorum. Günde 1-2 yemek kaşığı kullandınız. Yoğurt üstüne yulaf kepeği kattınız. Keten tohumunu kattınız. İşte çok güzel kabızlık sorununuza da aslında çözüm oluşturmuş olursunuz. 4 numara. Tahminleri alalım. Tahminler, ya Neslihan başta saysaydın şu tarçın, tarçın, tarçın dediniz. Şimdi tarçın meselesine karşı değilim. 4 numara evet tarçın arkadaşlar. Tarçın da atın ama çaya çorbaya böyle videoları seyrediyorum. Yeminle ağzım açık kalıyor. Yani nasıl tarçın bu kadar çaya çorbaya kat, her şeye kat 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 olmaz. Tarçın çok faydalı. Evet, kan şekerini dengeler. Pankreası korur. Acayip iyi gelir insülin direncine, diyabete. Lakin bunun maksimum kullanılacak dozu nedir derseniz bir çay kaşığıdır arkadaşlar. Çünkü tarçın karaciğer toksisitesine neden olabilir. O kadar yüksek dozlarda kullanılmaz. Bunun dışında tarçın kullanıyorsanız hangi tarçını kullanıyorsunuz? Buna özen gösterin. Bir kere seylan tarçını kullanmanız gerekli. Çünkü bunun kan sulandırıcı etkisi var. En kalitelisi seylan tarçınıdır. Bu çok da örnek vermek istemiyorum ama tütün gibi incecik sarmal olan seylan tarçınıdır. Hani onu söylemek için kullanmış olayım bunu. En kötü ihtimalle Çin tarçını kullanın. Şöyle bir dönmüş kabuk tarçın olan, kırık kırık olanlar Endonezya'dır. Onları asla size tavsiye etmiyorum. Bunu kullanmayın. Toz olarak kullanıyorsanız da maksimum dozu nedir? Başta söylediğim gibi bir çay kaşığıdır. Özen gösterin. Çubuk tarçın 2 tane 3 tane suyunuzun içine katmayın. Günde bir çubuk tarçın yeterlidir. Suyunuzun içinden alır, tekrar su yaparken o tarçınınızı kullanırsınız. Şimdi bunda da anlaştıysak her şeyin faydası kadar zararları da var. Zararları da bilin ki gerçek anlamda sağlıklı olun. 5 numara. Parmak tam oldu bak böyle göster. Bir dakika, hep sağ elimi yapıyorum. Solu göstereceğim. Bir saniye.
5 numara. Öyle yapabiliyorum. Çünkü biraz önce parmakları şöyle şöyle falan yapamadım. 5'teyim. Kuru baklagil. Bol posa almanız gerekli. Diyeceksiniz ki ben kuru baklagil yiyorum. Yemeğini yiyorsun. Ne yapıyorsun? İçine et katıyorsun. Bir sürü yağ da koyuyorsun. Eğer kuru baklagil yemeğini etli yapıyorsan etin yağıyla pişmeli. Ekstra yağ koymamalısın. Eğer etin yağlıysa zaten buna da dikkat etmelisin. Çünkü sıfır yağlı et dediğinde etin %20 yağ var. Hiç kusura bakma. Öyle yağ içinde yüzen bir kuru baklagil yemeği tüketiyorsan kilo verebilmen çok mümkün değil. Ama benim tavsiyem kuru baklagili haşlayın. Her gün olabilir ya da kalorilerinizi ayarlarsınız 2-3 güne bir. Çünkü her gün kullandığınızda biraz gaz şikayetini artırabilir. Onun için de zaten kilit nokta şudur. Kimyonlu sıcak su içersiniz kuru baklagilden sonra hiçbir şekilde gaz şikayetiniz kalmaz. Pişirme tekniğine de dikkat edersiniz. Bir güzel haşlayın kuru baklagilleri, 4 yemek kaşığı haşlanmış miktar ama bir poşetleyin, dip frize atın. Her gün çıkartabilirsiniz. Salatalarınıza, yoğurtlarınızın içine ya da haftada 2-3 kez kuru baklagilinizi kullanırsınız. İşte insülin direnci olanlara iyi gelecek 5 besin. Bir yoğurt, pardon sol elimle yapacağım. Bir yoğurt, 2 yulaf kepeği, değil mi? 3 keten tohumu, 4 tarçın, ama tarçın miktar dikkat, 5 kuru baklagil. Anlaştık mı bu konuda? Evet, sizleri çok seviyorum. Umarım çok işinize yaramıştır. Ama yürüyüş unutmayın. Yürüyüş candır. Neydi? Gerisi heyecandır. Ay bayılıyorum bu cümleye. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Ama kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü her perşembe saat tam 12.00 olduğunda yeni bir video yayınlıyoruz. Açmazsanız nasıl haberdar olacaksınız? Ayrıca yorumlarda buluşalım. Beğenmediklerinizi de yazın. Ama beğenin ya. Beğen, şöyle biraz yükseltin yani. Biraz yorumlarda buluşalım. Sizi çok seviyorum. Sağlıkla ve aşkla kalın.